Öncesi. Kişilere hem kendi işiniz diyerek hem de belli koşullarla ticaret yapmayı sunan firmalarla çalışmalısınız. Kazanmak, birilerinin kazançlarına dahil olmak için bir bedel ortaya koymalısınız. Size bir şeyler vaat ederken birilerinden belli oranlarda parasını almalısınız. Bu Sorente'den önceki sistem. Şimdi ihtiyaçlarınızı sağlarken üstüne para alacağınız, kişileri sizle birlikte kazansınlar diye üye edeceğiniz, kişilerin ellerinden bir kısım paralarını alıp sonrasında bizimlesin demeyen bir ticaretin içinde olacağınız reel ticaret platformu başlatıyoruz. Sorente. Sorente Ticaret Platformu nedir? Nasıl bir ticaret sistemidir? Platformda bulunan ticarethaneler neler? Sorente'de kazancınız nasıl sağlanır? Sistemde ciddi kazançlar elde etmek için neler yapılmalı? Sorente Ticaret Platformu nedir? Sorente, toplumun ürün ve hizmet ihtiyaçlarını kolaylıkla sağlayabilmesini, bir o kadar da kazançlı hale getirebilmesini sağlayan bir platformdur. Zorunlu ihtiyaçlarınızı uygun fiyata sağlarsınız. Örneğin elektrik faturanız. Hem daha az fatura ödemek hem de maddi kazanç elde etmek istersiniz, değil mi? Sistemi kullanarak yaptığınız ticaret için yüzde oranlarında kazancınızı artırırsınız. İşlemlerinizi daha hızlı sağlayabilir, yoğun iş temposunda ekstra zaman harcamadan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin otobüs bileti için otogara gitmenize gerek yok. İleri tarih ve aktarmalı yolculuklarınız için bilet alabilirsiniz. Sorente'yi seçtikçe hayatınızı kolaylaştırmada destek olacak daima bir yardımcınız var demektir. Nasıl bir ticaret sistemidir? Üyelerin kendi ticaretini kendilerinin takip edebileceği, kazançlarını artırabilecekleri bir sistemdir. Sizler kişilerin üyelik yapmasını sağladıkça kazancınızı paylaşacağınız ortaklarınız da artmış olur. Platformda bulunan ticarethaneler neler? Elektrik. Geçmişte ve gelecekte hayatımızın en önemli icadı elektrik, bugün tüketimde zorunlu ihtiyacımız. Kullanımımıza ne kadar dikkat edersek de bizim için fatura hep fazladır. Biz de bu durumu ele aldık ve işte çözüm. Aylık faturanız en az yüz elli lira, yıllık da bin sekiz yüz liraysa gelin sizin için en kazançlı olan firmayı seçelim. Serbest tüketici olmanın avantajını kullanın, neredeyse yıllık bir faturanız bedavaya gelsin. Elektrikteki kazancınız. Hizmeti alan fatura sahibi kişi ya da işletme yüzde yedi nokta yirmi beş ile yüzde on ile beş yüz seksen beş arası bir indirimden faydalanır. Bu oran fatura kaynağının bulunduğu sektöre göre değişir.
Sorente'de anlaşması yapılmış Enerji Bakanlığı tarafından onaylanmış ve hizmet almaya başlamış her fatura için yüzde bir miktarda her ay kazanç elde eder. Toplu S M S. Özel zamanlarda dostlarınıza ya da müşterilerinize S M S'le bilgi verebilir ya da kendinize hatırlatmak isteyebilirsiniz. S M S gönderiminizi bilgisayar üzerinden gerçekleştirerek şahsi numaranızda bir bağlantı olmadan sağlarsınız. Bu hizmeti direkt firma isminiz ya da kendi isminizle alabilirsiniz. Sistemden size bir panel açılımı sağlanır ve metninizi oluşturarak S M S'inizi gönderebilirsiniz. Üye kazancı için Sorente elde ettiği kazancın vergilerini sizin adınıza öder ve kalan miktarı üyelerine kazanç oranları dahilinde paylaştırır. Digitürk. T V seyretme farkını yaşamak, seyirde ayrıcalık edinmek için Digitürk iyi bir tercihtir. Sorente'de kazancınız yapılan sözleşme ve pakete göre farklılık göstereceğinden aylık kazanç miktarınız bu kriterlere göre hesaplanır, ay sonu hesap dökümünüze otomatik olarak yansıtılır. Kazanmak için sadece Sorente'de başvuru yapmanız yeterli. Bizler sizlerle iletişime geçerek işlemlerinizi tamamlıyoruz. Sorente ile hem en iyi hizmet almış hem de hizmet almanın kazancını yaşamış oluyorsunuz. Sorente ile mümkün bir ticaret. D-Smart. T V yayıncılığını alıştığınızdan çok farklı, çok daha kolay, keyifli ve ekonomik bir yolla evlerinize getiriyor ve sizleri dopdolu bir ayrıcalıklar dünyasına davet ediyor. D-Smart'a katılmak için tek yapmanız gereken başvuru formunu doldurup Sorente'ye göndermek. Böylelikle D-Smart'ın ayrıcalıklar dünyasını keşfederken Sorente ile birlikte kazanç elde etmiş olacaksınız. Sabit hat taşıma, Elfe İletişim. Küçük, orta ve büyük işletmelerde kullanılmaya uygun, yapılandırması kolay, profesyonel bir I P tabanlı telefon santrali yazılımıdır. Faturalı ya da kontörlü olarak tercih yapılabilmektedir. Her yöne dakikası sıfır nokta sıfır altmış dokuz kuruştan görüşme sağlayarak en ucuz fiyattan görüşme yaparsınız. Kontörlü kullanımda sabit hat tutarı ödenmemektedir. İnternetinizin ya da VoIP cihazınızın olması ve başvuru yapmanız yeterli olacaktır. Ayrıca faturalı kullanımınızda bulut santral teknolojisiyle dünyanın en gelişmiş santral sistemini size sunarken ses kayıt sistemi, karşılama anonsu sağlıyor, bulut santralinizi tek noktadan yönetim ve Elfe İletişim bünyesinde yer alan tüm kullanıcılarla ücretsiz olarak sınırsız konuşma imkanı sunuyor. Sigorta. Acente arayarak ya da dolaşarak bilgi almanıza gerek kalmadan altı farklı firmadan size teklif gelmesini sağlıyoruz. Siz teklifleri değerlendirip hangi sigorta şirketinden poliçe almak isterseniz ondan alım yapabiliyorsunuz.
Kredi kartınıza ödemenizi yaptığınız anda poliçe numaranız cep telefonunuza ve görüntüsü mailinize, aslı da adresinize gelir. Dakikalar içerisinde poliçeniz hazırlanmış olur. Hem hizmeti hızlı ve en kolay şekilde almış hem de üzerine kazanç sağlamış oluyorsunuz. Kazancınız her yapılan poliçeye, verilen komisyona göre farklılık gösterir. Ancak poliçe yapıldıktan sonra ortaya çıkan bu komisyon oranı ne olursa olsun sigorta acenteleriyle anlaşmamız şudur. Komisyon kazancı vergi gideri çıktıktan sonra yüzde elliye ellidir. Otobüs bileti. Yolculuğunuzu kazançlı hale getirmek ve bilet alımını kolaylaştırmak Sorente ile mümkün oluyor. İleri zamanlı bilet alımı ve anlık gerçekleşen durumlarınız için kolaylıkla ulaşabilir ve hizmet alabilirsiniz. Gerçekleşen online bilet alımı için cep telefonunuza bilgilendirme mesajı gelecektir. Bilet satışı için yetmiş ayrı firmayla yapılmış ayrı anlaşmalar var. Ve çoğu anlaşmada gizlilik maddesi olduğundan kazanç durumumuzu şu şekilde genelleyebiliriz. Sorente Ticaret Platformu her satılan bilet için yüzde beş ila yüzde altı buçuk arası bir kar sağlar ve üyelerine kazanç oranlarına göre paylaştırır. Sorente ile biletinizi hem oturduğunuz yerden en kolay ve ucuz bir şekilde almış hem de kazanç elde etmiş olursunuz. Shop. Siz üyelerimizin üretici firmalarla iletişime geçerek Sorente'de ürünlerini satma imkanı bulmalarını ve üyelerimizin de bu ticaretten alışveriş yaptıkça kazanmasını sağlıyorsunuz. Üreticiden tüketiciye direkt hizmet veren ve herkesin bu bağda kazancının olmasını sağlayan bir sistem içine giriyorsunuz. Sorente'de kazancınız nasıl sağlanır? Sorente'de kazanç yapılan ticaretle sağlanır. Dahil edilen üye için kazanç elde edilmez. Sizin ve üyenizin yapacağı ticari hareketten kazanç sağlarsınız. Sorente, sizin için yapmış olduğunuz ticaretten elde ettiği kazancı aşağıdaki oranlar dahilinde üyelerle paylaşır. Üye kazanç oranı. Kazanç, Sorente hizmet sahibi şirketle yapılan anlaşma doğrultusunda örneğin yüzde bir ise bu kazanç öncelikle vergilerden arındırılır, daha sonra üyelerin alt üyeliklerine göre oran tablosunda belirtilen oranlar doğrultusunda kâra dönüşür.
Bu kazançlar ufak miktarlar olarak görünse de, üyelerin kazançları göz ardı edilemeyecek kadar büyüktür. Sermaye istemeden ticaret yapma fırsatı, bazı hizmetler Sorente aracılığıyla sağlandığı için özel indirim imkanı, en büyük getirisi de Sorente ile kar ortaklığı elde ediyorsunuz. Sistemde ciddi kazançlar elde etmek için neler yapılmalı? Kazanç sağlamak için üye eklemek yeterli değil. Üyelerinizin ihtiyaçları doğrultusunda onlara önerilerinizi belirtmeli ve teşvik etmelisiniz. İnternetten belli bir üye kitlenizi artırabilirsiniz. Ancak kişilerle iletişime geçmeniz gerekir. Kendi davetiye linkiniz birçok alanda paylaşılabilir. Üyelik yapan kişinin mail adresine kişileri harekete geçirecek bilgi mesajları gönderebilirsiniz. Bulunduğunuz semt, cadde ve sokaktaki market, büfe, eczaneler gibi işletmeler için uygun öneriler sunulabilir. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Örneğin market ve büfe için elektrik, sigorta, otobüs bileti satışı, eczane için elfe iletişim, elektrik, emlak ve sigorta acenteleri için sigorta işlemlerini anlatabilir, önerilerde bulunabilirsiniz. İletişim bilgilerimiz: Sorente E-Ticaret Bilişim İletişim Reklam Turizm Sanayi Ticaret Limited Şirketi. w w w nokta sorente nokta com. Telefon sıfır sekiz yüz elli dört yüz yirmi bir dört yüz kırk dört, fax sıfır sekiz yüz elli dört yüz yirmi bir dört yüz kırk beş, e-mail info et sorente nokta com. Adres Ulu Önder Mahallesi, Salih Bozok Caddesi, numara on dört Taksim iki, Tepebaşı, Eskişehir. Sorularınız ve önerileriniz için mail gönderebilir ya da çağrı merkezinden bize ulaşabilirsiniz.